Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üçüncü sınıf Türkçe ders kitabındaki Buluşlar metninin etkinliklerini çözeceğiz. Buluşlar. Buluş, bir şeyin daha farklı ve yeni bir şekilde yapılması anlamına gelir. Bazı buluşlar hayatımızı daha rahat hale getirir ya da sağlığımıza katkıda bulunur. Bazıları ise uzaklara daha hızlı gitmemizi sağlar. Başka insanlarla iletişim kurma olanaklarımızı geliştiren buluşlar da vardır. Hayatımızı kolaylaştıran buluşlara şöyle bir göz atalım. İnsanlar ağır şeyleri yuvarlayarak taşımanın daha kolay olduğunu uzun zaman önce keşfettiler. Ardından da tekerleği buldular. Ulaşımın ilk adımı bu oldu. Plastik fabrikada kimyasal maddeler kullanılarak üretildi. Sert olmasına karşın şekil verilmesi kolay olduğundan elverişli bir buluştur. Günümüzde kullandığımız pek çok şey plastikten yapılmıştır. Buzdolabı icat edilmeden önce yiyecekler büyük buz kütleleri içinde serin tutulurdu. Buzdolabı yiyecek ve içeceklerin serin tutarak daha taze kalmasını sağladı. Televizyon ise bütün dünyadan görüntüleri ve sesleri evimize taşıyarak öğrenme ve eğlenmemizi sağladı. Yandaki resimdeki alet ünlü astronom Galile tarafından yapılan bir teleskoptur. Galile, Ay'a ve gezegenlere bakmak için bu aleti kullanmıştır. Bir fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekmek, görmüş olduğunuz insanları, yerleri ve olayları kaydetmenin kolay bir yoludur. Zülal Kalkandelen. Hazırlık çalışmaları. Birinci sorumuz. Tarihteki en önemli buluşlar nelerdir? Tekerlek, çivi, pusula, matbaa, telefon, ampul. İkinci sorumuz, teknolojinin yararları nelerdir? Teknoloji insan hayatını her alanda kolaylaştırmıştır. Eskiden komşu şehirle dahil iletişim kurmak günler alıyorken, şimdi teknoloji sayesinde farklı kıtalardaki insanlardan, olaylardan çok kısa sürede haberdar olabiliyoruz. Teknoloji sayesinde bilgiye ulaşmak kolaylaşmıştır. Birinci etkinlik. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlük defterinize ekleyiniz. Arkadaşlar biz kelimelerimizin sözlük anlamlarını yazacağız. Fabrika. İşlenmemiş veya yarı işlenmiş maddelerin makine, araç ve benzeriyle işlenerek tüketime hazır duruma getirildiği sanayi kuruluşu, üretim evi.
Makine, herhangi bir enerji türünü başka bir enerjiye dönüştürmek, belli bir güçlükten yararlanarak bir işi yapmak veya etki oluşturmak için çarklar, dişliler ve çeşitli parçalardan oluşan düzenekler bütünü. Teleskop, uzaktaki cisimleri büyütmeye yarayan gök bilimiyle ilgili gözlemlerde kullanılan optik aygıt. İkinci etkinlik. Soruları metne göre cevaplayınız. Birinci sorumuz, buluş ne demektir? Bir şeyin daha farklı ve yeni bir şekilde yapılması anlamına gelir. İkinci sorumuz, buzdolabı icat edilmeden önce yiyecekler nasıl saklanıyordu? Yiyecekler büyük buz kütlelerinin içinde serin tutulurdu. Üçüncü sorumuz, tekerlek bulunmadan önce insanlar yüklerini nasıl taşıyordu? Yuvarlayarak, hayvanları kullanarak ya da sırtlarında taşıyorlardı. Dördüncü sorumuz, hangi amaçlarla televizyon izleriz? Haber alma, öğrenme ve eğlenme gibi amaçlarla izleriz. Beşinci sorumuz, teleskop hangi amaçla icat edilmiştir? Ay'a ve gezegenlere bakmak için icat edilmiştir. Üçüncü etkinlik. Metne uygun iki başlık yazınız. Hayatımızı kolaylaştıran buluşlar, buluşların faydaları. Dördüncü etkinlik. Zıt anlamlı kelimeleri aynı renge boyayınız. Hadi arkadaşlar birlikte yapalım. Ağır, hafif, bekar, evli, zarar, kar, ödül, ceza, üzüntü, sevinç, gece, gündüz, yaşlı, genç, aşağı, yukarı, savaş ve barış. Beşinci etkinlik. Buluşlar hayatımızı nasıl etkilemiştir? Arkadaşlarınıza anlatınız. Arkadaşlar bu etkinliği kendi cümlelerinizde yazabilirsiniz. Bizim yazdığımız buluşlar hayatımızı kolaylaştırmıştır. Buluşlar sayesinde uzaktaki sevdiklerimizle kolayca iletişim kurabiliyor, uzak mesafeleri kısa sürede aşabiliyor, aradığımız bilgilere kolayca ulaşabiliyor, ev işlerini kısa sürede yapabiliyoruz. Buluşlar çalışma zamanımızı azaltıp dinlenme zamanımızı arttırırken daha verimli çalışmamızı sağlamıştır. Altıncı etkinlik. A. Kısa çizgi ile ilgili verilen bilgileri okuyunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa çizgi. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Birbiriyle ilgi kuran iki isim arasında kullanılır. Matematikte eksi işareti yerine kullanılır. Kelimeleri hecelerine ayırmak için kullanılır.
Örneklerimize bakalım. Ayşe ve Mert bayram ziyareti için dün yola çıktılar. Gördüğünüz gibi satır sonuna sığmayan kelimeyi ayırmak için kullanmış. Ankara, İstanbul arası yaklaşık beş saat sürer. İki isim arasında kullanılmış arkadaşlar. on altı eksi dört eşittir on ikidir. Gördüğünüz gibi eksi işareti yerine matematiksel bir terim olarak kullanılmış. Öğrenciler sözcüğü dört heceden oluşuyor. Kelimeyi hecelerini ayırmakta kullanılmış arkadaşlar. B şıkkı. Kısa çizginin kullanımına uygun örnek cümleler yazınız. Soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilemedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar satır sonuna sığmayan kelimeyi ayırmak için kullanılmış. Türkçe, Fransızca sözlük aldım. İki ismi ayırmada kullanılmış arkadaşlar. kırk eksi yirmi eşittir yirmi. Matematiksel terim olarak kullanılmış. Gözlükçü kelimeyi hecelerini ayırmak için kullanıldık arkadaşlar. Dün akşam Ankara-Çorum yolunda büyük bir kaza oldu. İki ismin arasında kullanılmış. Yedinci etkinlik. Cümlelerdeki yazım yanlışı yapılmış kelimeleri bulup cümlelerin doğrusunu yazınız. Birinci cümle. Dün Ankara'da kar yağdı. Arkadaşlar Ankara özel ad olduğu için baş harfi büyük yazılır. İkincisi, arkadaşım mektubu P T T ile göndermiş. Arkadaşlar P T T bütün harfleri büyük harfle yazılır. Üçüncü cümlemiz, Ümit Ayvalık ilçesinde doğmuştur. Ayvalık özel isim olduğu için baş harfi büyük yazılır. Dördüncü cümlemiz, ülkemiz Asya ve Avrupa kıtaları arasında yer alır. Asya ve Avrupa özel isim oldukları için baş harfleri büyük yazılır arkadaşlar. Beşinci, abim İstanbul Üniversitesi'ni kazandı. İstanbul Üniversitesi özel isim olduğu için ikisinin de baş harfleri büyük yazılır arkadaşlar. Sekizinci etkinlik. Metni özenli ve okunaklı şekilde yandaki sayfaya yazınız. Kalp. Yumruk büyüklüğündeki bu muhteşem pompanın iç yapısı çeşitli odacıklardan oluşur. Kalp sağ ve sol olmak üzere iki ayrı bölmeden meydana gelir. İki bölmenin birbiriyle hiç irtibatı yoktur. Bu her iki bölme yine iki odacığa ayrılmıştır. Bu odacıklardan üstteki küçüktür ve adına kulakçık denir. Alttaki ise daha büyüktür. Onun adı da karıncıktır. Kalbin her iki yarısında da birer kulakçık ve karıncık vardır. Tarık Uslu. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.